Hiçbir girişim hayat bulamayacaktır. Bugün darbecilere karşı verilecek en büyük cevap bu kutsal bayrağın etrafında kenetlenmektir. Ben bu vesileyle bugün vücut olarak burada olanlara, vücut olarak burada olamay- olamasalar da bir vesile, gönülleri burada olan Akçakocalılara bu vesileyle teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل.
Uğruna yaran ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker.
Şerefsiz ve acımasızca hazırladıkları darbe planları, başta güvenlik güçlerimiz olmak üzere Diyanet İşlerimize, Diyanet İşleri Başkanlığımıza bağlı bütün imam ve müezzin kardeşlerimizin birlik ve beraberlik çağrısı olarak sabaha kadar okudukları ezan ve salaları, adlarını bir ömür boyu anacağımız kahraman, cesur vatan evlatları ve milletimizin iman dolu mücadelesiyle bastırılmıştır. Bizler Diyanet İşleri Başkanlığı personeli olarak ilk günden bugüne olduğu gibi bundan sonra da devletimizin ve milletimizin bütün sadakatimizle yanında olduğumuzu, ilelebette olacağımızı beyan ediyoruz. Gün bu vatan hainlerinin süründüklerini gördüğümüz gündür. Gün bu ahlaksız ve soysuzların halkımız tarafından şiddetle lanetlendiği gündür. Şimdi ise milletçe kenetlenerek kardeşliğimizi ve istikbalimizi yeniden inşa etme günüdür. Rabbim bu vatan hainlerine bu fırsatı bir daha vermesin. Aziz milletimize de yaşamak istemediğimiz bu günleri tekrar yaşatmasın. Rabbim hepinizden razı olsun.
Pek aziz ve muhterem kardeşlerim, sevgili dostlar, gecenin bu saatinde vatanımıza ve milletimize olan aşkınızın bir ilanı olarak bu memleketi ve bu, bu vatanı hiçbir zaman ve hiçbir şekilde kurda kuşa yem etmeyeceğimizin bir ilanı olarak burada nöbet tutuyorsunuz. Ve Allah rızası için gözyaşı döken iki gözü cehennem ateşi yakmaz buyuruyorsun. Allah'ım gözlerimizi ve bedenimizi ateşe haram kıl. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbena ya Rabbel alemin. Ordumuzu, yurdumuzu, askerimizi, polisimizi, vatanımızı, milletimizi, ırzımızı, namusumuzu Allah'ım her türlü kötülüklerden, tehlikelerden, taarruzlardan, özellikle terör belasından, terörist belasından Allah'ım emini muhafaza eyle. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbena ya Rabbel alemin.
Bu yolda mücadele eden Allah'ım vatansever askerlerimizi ve polisimizi ve bunların üzerinde Allah'ım milletimizi Ya Rab teyit eyle, takviye eyle. Milletimize, askerimize, polisimize güç ver, kuvvet ver Allah'ım, kudret ver Allah'ım. İlahi Ya Rabbi, ilahi Ya Rabbena, Ya Rabbel Alemin. Allah'ım şu gökyüzünde dalgalanan al bayrağımızı indirtme. Şu minareleri inle, inletip semalara yükselen ezanlarımızı, selalarımızı dindirtme Allah'ım. İlahi Ya Rabbi, Ya Rabbena. Birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi, sevgimizi, muhabbetimizi kıyamet saatine kadar daim ve kaim eyle. Allah'ım bu milletin birlik ve beraberliğini bozmak isteyenlere fırsat verme. Allah'ım onlara fırsat verme. Allah'ım onlara fırsat verme. Birlik ve beraberlik misali milletimize cemalinle muamele eyle. Cemalinle tecelli eyle. Allah'ım bu milletin birliğini bozmak isteyenlere celalinle tecelli eyle. Sen aziz olansın Allah'ım. Züntikamsın Allah'ım. İntikam alanların en yücesisin Allah'ım. Allah'ım biz millet olarak bunlara dersini verdik. Aziz olan, züntikam olan sensin Allah'ım. Sen de bunlardan bizim intikamımızı al Allah'ım. İlahi ya Rabbi ya Rabbena, bu milletin birliğine kastedenleri şu gecenin bu saatinde yalvarıyoruz Allah'ım. Kahhar ismi şerifinle kahru perişan eyle. Kahhar ismi şerifinle kahru perişan eyle. Allah'ım bu milletin birliğini bozmak isteyenlere birlik yüzü gösterme Allah'ım. Tarumar olduklarını bu millete göster Allah'ım. İçeriden ve dışarıdan bu millete diz çöktürme mücadelesi verenlerin Allah'ım sana hamdolsun süründüğünü gösterdin bizlere. Süründüklerini yine göster Allah'ım. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbena. Bunlara öyle bir ders vermeyi bu millete nasip eyle ki bunlardan sonra gelecek onların, onların uşakları da kıyamete kadar bundan ders alsınlar. Ve bu topraklarda bir daha böyle darbelere, darbelere Allah'ım cüret edemesinler. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbena, ya Rabbel Alemin. Bütün bir ümmetin topraklarının sigortası olan Allah'ım bu topraklara düşman çizmesi bastırma. Allah'ım düşman eli değdirme. Allah'ım bu topraklar üzerinde emelleri olanların Allah'ım emellerini kursaklarında bırak.
Allah'ım bu topraklardan, bu milletten, bu vatandan nemalanıp, semirip, gelişip, beslenip de bu millete ihanet edenlere Allah'ım haram eyliyoruz. Zehir olsun, zıkkım olsun. Allah'ım yedikleri kursaklarında, boğazlarında kalsın. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbena, ya Rabbel Alemin. Ya Rab, bütün bir ümmetin mazlumlarının umudu olan, son umudu olan bu millete zeval verme. Bütün bir ümmetin mağdurlarının ümidi olan bu millete Allah'ım zeval verme. Allah'ım muhacirlerin sığınağı olan, limanı olan bu millete zeval verme. Devletimize, polisimize, askerimize Allah'ım yardım eyle. Onları takviye eyle. Onları görünmeyen askerlerinle Bedir'de olduğu gibi takviye eyle. Uhud'daki gibi destekle ya Rab. İlahi ya Rabbi ya Rabbena, dualarımızı ve ibadetlerimizi ahsen ve etem bir şekilde kabul eyle. Bizi birbirimizden ayırma. Ayak Allah'ım ayaklarımızı kaydırma. El Fatiha.
Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. Ben de Allah razı olsun.